Selam arkadaşlar. Çiğdem'in Çiftliği kanalına hoş geldiniz. Bugün ben kaz yağıyla evelik aşı yapacağım. Onun videosunu size çekiyorum arkadaşlar. Burada kaz yağımız var. Şöyle gördüğünüz gibi. Kazları ben e, keserken yağından böyle biraz derin dondurucuda sakladım. Yani şunlar taze kaz yağı. Böyle bir baş soğanı doğradım. Kazın yağında böyle iyice pembeleştiler arkadaşlar. Şimdi buna şöyle bir kaşık da salçamızı ekleyelim. Çoktandır yapmıyordum evelik aşı. Bugün biraz evelik aşı yapayım dedim. Soğanımız pembeleşti. Salçamızı da biraz böyle kavuralım. Rengini vermesi için.
Burada da böyle baharatlarımız var. Pul biber, kimyon, toz biber. Burada isot. Burada da karabiberimiz var. Karabiberimiz yarım çay kaşığı. Diğerleri tatlı kaşığı. Burada da böyle kazın yağını eritip içini o cızlaklıyoruz biz. Onları da gene böyle derin dondurucuda sakladım. Derin dondurucuda. Şimdi bunları da ilave edeceğim arkadaşlar. Aşımıza lezzeti veren işte bu cızdaklar olacak. Kazın iç yağını eritip süzmüşüm. Bu da o cızdakları arkadaşlar. Cızdaklarımız iyice donu açılsın böyle. Bir yanda da eveliğimizi ben sobada pişirdim arkadaşlar. Şu an sobada kaynıyor. İçinin soğanını asıl lezzet vereni de böyle ocakta kavuruyorum. Tamamdır. Bunun kavrulduğu bu kadar yeter. Şimdi baharatlarımızı ekleyelim.
Daha sonra arkadaşlar içine şöyle bir yemek kaşığı un ekliyoruz. En son olarak unumuz da iyice kavrulduktan sonra bunu aşımıza ilave edeceğiz. Tamamdır. Şimdi ocağımızı kapatıp bunu aşımıza ilave edelim arkadaşlar. Evet, evelik aşımızın içinde ne var? Böyle yarım su bardağı yeşil mercimek, yarım su bardağı yarma, ana malzeme olarak evelik ve patatesimiz arkadaşlar. Şimdi yaptığımız bu sosu aşımıza ilave edelim. Evet arkadaşlar, bu da bir Kars yöresine ait yemektir evelik aşı da. Kars'ta hemen hemen kış oldu mu her evde pişer bu yemek. Tabii can isteyen yazda pişirebilir. Ekseri bu bir kış yemeğidir. Yanına da isteğe göre ya patates kızartması olur, ya kaz pilavı olur.
İşte arkadaşlar evvel yaşımız da böyle. Bunun pişme süresi bir saattir. Bir saat içinde önce mercimekle yarması pişer. Sonra da eveliyle patatesini bir dökeriz, kaynayır. Zaten patatesi piştiği zaman evelik de pişmiş sayılır. Harika, lezzetli ve de şifalı bir yemektir arkadaşlar. Denemenizi ısrarla tavsiye ederim. Deneyip de yapanlara afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer izlediyseniz buraya kadar lütfen abone olup yorum yazmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.